Arılarla çalışma. Arılarla beraber çalışırken bazı şeylere çok dikkat etmek gerekir. Arıları kızdırmamak gerekir. Onlara karşı ölçülü olmak gerekir. Kestane balı yapımında bu önemlidir. Kendimizin bir takım önlemler almamız gerekir. Bu önlemleri şöyle sıralamak gerekir. Arılarla genellikle sıcak güneşli günlerde çalışmak gerekir. Isıya, hava ısısına dikkat etmek gerekir. Eğer ısı derecesinin 20 derecenin üzerinde olması çok önemli. Ve sabah 10 ile öğleden sonra akşamüstü 4.30 civarlarında çalışmak gerekir. Biz kovan ile çalışırken arılar dışarıda nektar nektar geziyor olmalı ki biz rahat çalışalım. Bal toplarken bu önemlidir. Şunu da unutmamak gerekir ki arılar hava şartlarından çok etkilenirler. Yağmurlu ve kapalı havalarda sinirli ve çok hassas olurlar. Arılarla çalışırken ayrıca elbiselerimize dikkat etmemiz gerekir. Arıcılık elbiseleri mutlaka yanlarına giderken giymemiz gerekir.